5 Ekim 1967'de Avustralya ve Türkiye arasında yapılan iş gücü anlaşmasının amacı nedir? 5 Ekim 1967'de Avustralya ve Türkiye arasında yapılan bu anlaşmanın amacı, Avustralya'nın hızla büyüyen ekonomisinde iş gücü açığını kapatmaktır. 1960'ların sonlarında Avustralya özellikle inşaat, maden ve sanayi sektörlerinde iş gücü sıkıntısı yaşamaktaydı. Aynı dönemde ise Türkiye'de ekonomik zorluklar ve yüksek işsizlik oranları bulunuyordu. Bu durum Avustralya'nın ihtiyaç duyduğu iş gücünü Türkiye'den temin etmesini kolaylaştırdı. Ayrıca Avustralya'daki iş gücü eksikliğini gidermek için yabancı işçilere yönelik politikalarda değişiklikler yapılmıştır. Bu anlaşma ile Türk işçileri geçici olarak Avustralya'ya iş gücü olarak gitmeye başladı ve böylece iki ülke arasında ekonomik bir işbirliği geliştirilmiş oldu. Bu anlaşma ile Türkiye ile Avustralya arasındaki göçmen ilişkilerinin temelleri atılmış oldu. Türk göçmenler ilk geldiklerinde ne tür işlerde çalışmışlardır? Bu daha sonraki yıllarda değişmiş midir? Türk göçmenler 1960'lı yıllarda Avustralya'ya geldiklerinde genellikle inşaat, maden, tarım ve tekstil gibi düşük vasıflı işlerde çalışmışlardır. Bu işler ağır ve zorlayıcı işler olup genellikle göçmenlerin çok az eğitim ve beceriye sahip oldukları dönemde tercih edilen işlerdi. Türk göçmenler özellikle inşaat sektöründe büyük bir iş gücü kaynağı haline gelmişlerdir. Zamanla Türk göçmenlerin eğitim seviyelerinin artması ve Avustralya toplumunda daha fazla yer edinmeleriyle birlikte çalışma alanları da değişmeye başlamıştır. İlk başta daha düşük gelirli ve fiziksel işler yapan Türk göçmenler, daha sonraki yıllarda sağlık, mühendislik, öğretmenlik ve ticaret gibi daha nitelikli sektörlerde çalışmaya başlamışlardır. Bu değişim hem eğitim olanaklarının artması hem de toplumsal entegrasyonun güçlenmesiyle mümkün olmuştur. Türk göçmenler için İngilizce bilmemek hangi sorunlara yol açmıştır? Türk göçmenler için İngilizce bilmemek Avustralya'ya ilk geldiklerinde ciddi zorluklara yol açmıştır. Dil bariyeri Türk göçmenlerin iş bulmasını zorlaştırmış, çoğunlukla düşük vasıflı işlerde çalışmalarına neden olmuştur. Ayrıca dil bariyeri göçmenlerin toplumsal entegrasyonunu güçleştirmiştir. Bu da göçmenlerin sosyal ilişkilerde ve kültürel yaşantıda izole olmalarına sebep olmuştur.
Göçmenler için dil bilmemek sağlık, eğitim ve yasal hizmetlere erişimde de büyük engeller oluşturmuştur. Türk göçmenlerin çocukları ise İngilizce dilinde eğitim almakta zorlanmış ve bu çocukların akademik başarılarını olumsuz yönde etkilemiştir. Zamanla eğitim ve entegrasyon programları sayesinde bu sorunlar aşılmaya başlanmış, Türk göçmenler daha nitelikli işlerde çalışmaya ve toplumla daha fazla etkileşimde bulunmaya başlamışlardır. Türkler Avustralya'ya ilk defa göç ettiklerinde ne gibi sorunlarla karşılaşmışlardır? Türk göçmenler Avustralya'ya ilk defa göç ettiklerinde yaşadıkları en büyük zorluklardan biri dil bariyeri olmuştur. Bu durum iş bulmayı, topluma entegrasyonu ve sosyal ilişkiler kurmayı oldukça zorlaştırmıştır. Ayrıca Beyaz Avustralya politikasının etkisiyle Türk göçmenler ayrımcılığa maruz kalmışlar ve toplumda kabul görmekte güçlük çekmişlerdir. Türk göçmenler çoğunlukla düşük vasıflı işlerde çalışmak zorunda kalmışlardır. Türk göçmenler kendi kültürlerinden tamamen farklı olan Avustralya kültürüne uyum sağlamakta zorluk çekmişlerdir. Türk göçmenler bir müddet sonra dil öğrenip kültürel uyum programları sayesinde de bu sorunları aşmışlardır. Zamanla daha iyi iş imkanlarına kavuşarak toplumda daha iyi bir konuma yükselmişlerdir. Türk göçmenler Avustralya toplumuna nasıl entegre olmuşlardır? Türk göçmenler Avustralya'ya ilk geldiklerinde dil bariyeri ve ayrımcılık gibi zorluklarla karşılaşmışlardır. Ancak zamanla dil eğitimi alarak İngilizce becerilerini geliştirmişler ve toplumsal yaşamda daha aktif roller üstlenmişlerdir. İlk olarak düşük vasıflı işlerde çalışsalar da daha sonra kendi işlerini kurarak ekonomik hayata dahil olmuşlardır. Eğitim fırsatları sayesinde çocuklar hem Türk hem de Avustralya kültürünü bir arada yaşayarak topluma uyum sağlamışlardır. Ayrıca Türk göçmenler kendi kültürlerini yaşatırken yerel topluluklarla işbirliği yaparak kültürel etkileşimi artırmışlardır. Dil öğrenme, iş fırsatları, eğitim ve toplumsal katılım sayesinde Türk göçmenler Avustralya toplumuna başarılı bir şekilde entegre olmuşlardır. Türkler ne zaman ve neden Avustralya'ya göç etmeye başlamışlardır? Türklerin Avustralya'ya göçü 1960'lı yılların sonlarında Türkiye ile Avustralya arasında imzalanan iş gücü anlaşmaları sayesinde başlamıştır. O dönemde Avustralya özellikle maden ve sanayi sektörlerinde çalışacak işçileri göçmen olarak kabul etmeye başlamıştır. Türkiye'de ise ekonomik zorluklar, yüksek işsizlik oranı ve yaşam standartlarının düşüklüğü insanları yurt dışında yeni bir hayat kurmaya yöneltmiştir.
Başlangıçta bu göçler geçici olarak planlansa da zamanla aile birleşmeleri ve kalıcı yerleşimlerle Türk toplumu Avustralya'da kök salmıştır. Bugün Avustralya'da 3. ve 4. kuşak Türkler yaşamaktadır ve bu topluluk hem kültürel çeşitliliğe katkıda bulunmakta hem de iki ülke arasında güçlü bir bağ kurmaktadır. Avustralya'daki Türk toplumunun özellikleri nelerdir? Avustralya'daki Türk toplumu kültürel kimliğini korurken Avustralya toplumuna uyum sağlamayı başarmış bir göçmen grubudur. Aile yapısı genellikle güçlüdür. Kuşaklar arası bağlar, saygı ve dayanışma ön plandadır. Toplum içinde camiler, dernekler ve kültürel etkinlikler aracılığıyla Türk dili, gelenekleri ve dini değerleri canlı bir şekilde yaşatılmaktadır. Aynı zamanda Türk toplumu eğitim, ticaret ve siyaset gibi alanlarda da aktif roller üstlenmiştir. Türk restoranları, marketleri ve festivalleri Avustralya'nın çok kültürlü yapısına renk katmaktadır. Bununla birlikte genç kuşaklar arasında hem Türk hem Avustralyalı kimliğini bir arada taşıma çabası dikkat çekicidir. Bu durum çift dillilik ve kültürel çeşitlilik açısından zengin ama zaman zaman kimlik çatışmaları içeren bir deneyimi de beraberinde getirmiştir. Türkler Avustralya kültürüne nasıl uyum sağlamış olabilirler? Türkler Avustralya kültürüne uyum sürecinde hem bireysel hem toplumsal düzeyde çeşitli stratejiler geliştirmişlerdir. Öncelikle dil öğrenimi bu sürecin en önemli adımıdır. Zamanla İngilizceye hakim olan yeni nesil, Türkler eğitimde ve iş hayatında aktif rol alabilmişlerdir. Ayrıca Türk çocukların Avustralya eğitim sistemine entegre olması ve farklı kültürlerden arkadaşlıklar kurmaları da uyumu kolaylaştırmıştır. Toplumsal hayatta ise Türk göçmenler spor kulüplerine, gönüllü organizasyonlara ya da yerel etkinliklere katılarak toplumla etkileşime girmişlerdir. Bununla birlikte Türklerin kültürel asimilasyondan kaçınarak kendi kimliklerini koruma çabasında olması da dikkat çekicidir. Yani Türkler Avustralya kültürünü benimserken aynı zamanda kendi gelenek ve değerlerini de yaşatmayı başarmışlardır. Böylece çok kültürlü bir kimlik geliştirmişlerdir. Türkler Avustralya'da kendi kültürlerini nasıl yaşatmışlardır? Avustralya'daki Türk toplumu kendi kültürlerini yaşatmak için birçok yol bulmuşlar ve bu konuda oldukça başarılı olmuşlardır.
Öncelikle Türkçenin korunması için hem evde hem de hafta sonu okullarında çocuklara ana dil eğitimi vermişlerdir. Camiler, dernekler ve kültürel merkezler dini, sosyal ve kültürel etkinlikler düzenleyerek toplumsal birlikteliği pekiştirmişlerdir. Ramazan ve Kurban Bayramı gibi dini günlerde yapılan kutlamalar ve yemek paylaşımı gibi gelenekler kuşaktan kuşağa aktarılmıştır. Ayrıca Türk mutfağı Avustralya'daki çok kültürlü yapıya entegre olmuş, restoranlar ve pastaneler aracılığıyla tanıtılmıştır. Türk filmleri, müzikleri ve halk dansları da düzenlenen festivallerde halen yer almaktadır. Böylece kültürel kimlik hem canlı tutulmakta hem de Avustralyalılarla paylaşılmaktadır. Türk kültürü ile Avustralya kültürü arasında hangi benzerlikler ve farklılıklar vardır? Türk ve Avustralya kültürleri köken olarak oldukça farklı olsa da bazı ortak noktalar dikkat çekicidir. Örneğin her iki kültürde de misafirperverlik önemli bir değerdir. İnsanlar misafirlerine saygı göstermeye özen gösterir. Ayrıca topluluk içinde dayanışma ve yardımlaşma anlayışı iki kültürde de belirli ölçüde mevcuttur. Ancak iki kültür arasındaki farklılıklar daha belirgindir. Türk kültürü daha kolektivist ve geleneksel yapıya sahipken Avustralya kültürü birey odaklı ve daha liberal bir yaklaşıma sahiptir. Aile yapısı, iletişim biçimi, otoriteye yaklaşım ve dini uygulamalarda iki toplum arasında belirgin farklılıklar vardır. Avustralya'da bireysel özgürlük ön plandayken Türk kültüründe aile ve toplum değerleri daha baskındır. Bu farklar göçmenlerin uyum sürecinde önemli bir rol oynamıştır. Türkiye'den göç eden biri olsaydın en çok neyi özlerdin? Türkiye'den göç eden biri olsaydım en çok Türkiye'nin samimi insan ilişkilerini özlerdim. Sabahları fırından gelen taze simit kokusu, mahalle esnafı ile edilen kısa sohbetler, bayramlarda kapı kapı dolaşma geleneği, bunlar sadece birer alışkanlık değil, aynı zamanda aidiyet hissi veren kültürel unsurlardır. Ailemle kalabalık sofralarda geçirilen uzun akşam yemeklerini, dostlarla çay eşliğinde yapılan koyu sohbetleri ve Türkçenin kendine has ifade gücünü özlerdim. Ayrıca Türkiye'nin zengin tarihi dokusu ve doğal güzellikleri de özlediğim şeyler arasında yer alırdı. Yeni bir ülkede hayat kursam da bir parçam hep Türkiye'de kalırdı. Çünkü kültür sadece bir geçmiş değil, aynı zamanda bir kimliktir. Türkiye'de yaşamakla Avustralya'da yaşamak arasında sence ne gibi farklar var?
Türkiye'de yaşamakla Avustralya'da yaşamak arasında hem kültürel hem de yaşam tarzına dair önemli farklar var. Türkiye'de hayat daha hızlı, yoğun ve sosyaldir. İnsanlar sık sık bir araya gelir, aile bağları çok güçlüdür. Sokaklar kalabalık, şehirler daha hareketlidir. Avustralya ise daha sakin, sistemli ve birey odaklı bir yaşam sunar. Avustralya'da doğayla iç içe yaşam tarzı, geniş yeşil alanlar ve çevreye verilen önem dikkat çekicidir. Türkiye'de toplumsal beklentiler ve gelenekler birey üzerinde daha belirgin bir etki yaratırken, Avustralya'da bireysel tercih ve özgürlükler ön plandadır. Ayrıca eğitim sistemi, iş piyasası ve bürokrasi açısından da büyük farklar vardır. Bu nedenle göçmenler her iki ülkenin yaşam tarzına uyum sağlamak için denge kurmak zorundadır. Diyelim ki bir Türk öğrenci olarak Avustralya'ya yeni taşındınız. İlk zamanlarınız nasıl geçerdi? Bir Türk öğrenci olarak Avustralya'ya yeni taşındığımda ilk zamanlarım heyecanla karışık bir belirsizlik içinde geçerdi. Öncelikle okul kaydımı yaptırmak, sınıfları ve kampüsü tanımak önceliğim olurdu. İngilizce seviyeme güvensem bile aksan farklılığı ve konuşma hızına alışmak benim için başlangıçta zorlayıcı olurdu. Aynı zamanda ulaşım sistemini öğrenmek, barınma düzenimi kurmak ve gündelik ihtiyaçlarımı karşılamak da vakit alırdı. Yeni arkadaşlar edinmek, sınıf ortamına uyum sağlamak ve farklı bir eğitim sistemine adapte olmak ise zamanla gelişirdi. Ancak Türkiye'deki arkadaş, çevrem ve ailemle geçirdiğim samimi anları özlüyor olurdum. Yine de bu yeni başlangıcı bir fırsat olarak görür, kendimi geliştirmek için elimden geleni yapardım. Avustralya'da bir Türk restoranı açmaya karar versen, orada hangi yemekleri sunardın? Avustralya'da bir Türk restoranı açmaya karar verseydim, menüde hem geleneksel hem de modern Türk mutfağını sunmak isterdim. İlk olarak kahvaltı için simit, menemen ve sucuklu yumurta gibi Türk kahvaltı çeşitleri olmazsa olmazım olurdu. Ana yemek olarak da döner, lahmacun ve kebap çeşitlerini sunardım. Ayrıca menümde kısır, çoban salatası ve humus gibi mezeler de bulunurdu. Tatlı olarak baklava, künefe ve sütlaç gibi geleneksel tatları menüye eklerdim. Bunun yanı sıra Türk çayı ve ayran da restoranda olmazsa olmaz içecekler olurdu. Menüdeki tüm yemeklerin taze ve kaliteli malzemelerle yapılmasına özen gösterirdim. Bu hem Türk mutfağını tanıtmak hem de müşteri memnuniyetini artırmak açısından çok önemli olurdu. Avustralya'da Türk toplumunun tanıtıldığı bir belgesel çekmeye karar verseydin, bu belgeselde hangi konuları işlerdin?
Avustralya'da Türk toplumunu tanıtan bir belgesel yapacak olsaydım, önce topluluğun tarihini ve göç sürecini anlatan bir giriş yapardım. Türklerin Avustralya'ya nasıl geldiklerini ve toplumda nasıl kök saldıklarını vurgulardım. Ardından Türk kültürünün günlük yaşantılardaki etkilerini göstermek için Türk restoranları, kafeleri ve dükkanlarını ziyaret eder, geleneksel Türk yemeklerini ve tatlılarını tanıtırdım. Ayrıca Avustralya'daki Türk okulları ve kültürel etkinlikler de belgeselde yer alırdı. Ramazan ve bayram kutlamalarındaki atmosferi ve Türk camilerinin topluma sağladığı desteği gösterirdim. Son olarak Türk Avustralyalı gençlerin yaşam tarzlarını ve Avustralya'da kimliklerini nasıl bulduklarını anlatan bir röportaj yapardım. Bu şekilde Türk toplumunun zengin kültürünü ve entegrasyon sürecini derinlemesine incelemiş olurduk.